Kayda giriyoruz, kayda giriyoruz kardeş.
seksen bire üç, tek iki, çak. Çok yoğun geçiyor, yoğun geçiyor. Hikaye çok samimi. Yani sektör işi ya.
Oğlum beni çekmesene, ben ışıkçıyım. Beni çekeceksin. Patrona ışık yapıyorum.
Ne yaptım? Kendi yemeğimi hocama verdim ve ben şu anda kuyruktayım. Nasıl yalakayım anlatamam.
Görüyor musun? Bunun adına fakir, fakir eroini diyorlar. Fakir eroini.
Aramızda konuşuyoruz. Rahat ol Cemcim.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Köpeklerimiz de iyi, türkücümüz de iyi.